Aa! Geldi örümcek örümcek.
Nasıl yani?
Saldırıyor. Oğlum ne oluyor?
Ya beni niye bıraktınız?
Şey.
Kim o? Kim bu? Selamünaleyküm.
Ne oluyor abi?
Talha sen misin bu?
Fazla yok.
Sen kimsin?
Ana.
Bu kim? Bu kim bu kadar kişi? Sen kimsin Talha? Gerçek misin?
Siz niye aynı şarkıyı geçtiniz ha?
Amına korum senin ha.
Haydi.
Allah'ım zombiler. <laughs> Hepsi benim peşimde.
Aa! Geldi örümcek örümcek.
Oğlum bir, bir tane bile alamadım, ne gemisi ya?
Salın beni. Allah rızası, Allah rızası için salın beni.
Hırsız herif nerede?
Bir saniye.
Gönder şunu. Ha,
Alın
Bir Mert'in
peşimde peşimde.
Talha indir şunu.
itemini alayım da çöpe.